Tamam, şehir hastanesi neresindesiniz? Tamam, isminiz, soy isminiz nedir hanımefendi?
Tamam, Gaziantep istikametinde.
Kesme Burun Köyü. Numaranızı.
Göremediyseniz ben bu şekilde iletirim.
Yani o deprem sırasında korktuk ve panik yaptık bayağı. Deprem devam ederken bir süre sonra masanın altına girdim. Çök, kapan, tutun hareketi yaparak kendimi güvenceye aldım ve sonra ilk çağrıyı almaya başladım. İlk çağrıyı aldığımda bir binanın yıkıldığı ihbarı gelmişti ve ben de adresi alıp vakayı gerekli birimlere aktardım.
Evet.
Yani bayağı zordu. O an biz de biraz panik yaptık. Vatandaşlar da panikti ama çağrıyı aldıkça, ekiplere aktardıkça yani daha şey olmaya başladı. Gerek biz gerek diğer tüm personeller yani o gün çağrıyı almaya çalıştı. Yani bana gelen çağrıların çoğu binanın yıkıldığı ihbarıydı. Yani enkaz altında arayan beni olmadı ama binanın yıkıldığı için arayanlar bayağı vardı, fazlaydı.
Yani depremin ikinci günü, üçüncü günü enkaz altında akrabası arayıp yani kendisinin yani şeyinin enkaz altında olduğunu, akrabasının enkaz altında olduğunu ihbarını aldık. Biz de işte gerekli birimlere onunla yönlendirdik.
Deprem olduğu andan itibaren çatımız bir kısmi bir şekilde döküldü, asma tavan dedikleri. O an zaten ben anlamıştım evlerin yıkıldığını. Çünkü burası sağlam bir yapı. Kolay kolay yani çökme veya dökülme olmaz. O andan zaten anladım evlerin yıkıldığını. Gelen çağrıyı ben ona göre açtım. Öyle başladık ve 4 katlı binanın yan yattığını söyleyen oldu. İçinde mahsur kalan olduğunu söyleyen oldu. Genellikle Rahime Hatun Mahallesi, İstasyon Caddesi gibi yerlerde yıkılan binaların olduğu ihbarı gelmeye başladıkça biz de doğru şekilde alarak ilgili birimlere aktarmaya çalıştık. Doğru bir şekilde. İlerleyen süreçlerde yani yıkılan binalardan artık insanlar yakınlarını aramaya başladı. Yani detaylı bilgi, enkazda çalışmaların başlaması ile ilgili yani konular gittikçe değişti. Diğer illere yardımcı olmaya çalıştık. Kendi illerimize, kendi ilimize yardımcı olmaya çalıştık. Sakin kalmayı işimizin gereği. Genelde soğukkanlıyım zaten. Sakin kalmayı bir şekilde başardım yani. Evet. Kayseri değil mi?